Herkese merhaba, ben Merlin. Bugün Merlin Mutfakta Nasıl videolarında size beşamel sos nasıl yapılır onu anlatacağım. Önce tencerenin altını açtım. Bir sos tenceresi de kullanabilirsiniz. Benim elimde bugün bu vardı, bunu kullandım.
Kes bir kez olsun.
Tereyağını koyuyorum. Tereyağını eriteceğim. Şöyle biraz bir erisin, bekleyelim. Evet. elli gram tereyağı, elli gram da. Lütfen çok ölçülüyüm. Yalnız Kardelen Hanım, elli gramın kaça denk geldiğini, ne kadar kaşığa denk geldiğini söylerseniz.
Hemen söylüyorum.
Sen hemen söyle.
İki buçuk.
İki buçuk yemek kaşığı tereyağı. Ne kadar un? Unumuzu da ekliyoruz.
O da aynı.
İki buçuk yemek kaşığı un. Unu kavuruyorum tereyağında. Artık bu kanalda uzmanlara başvuruyoruz. <laughs> O yüzden <laughs> baktık ki anlatamıyoruz.
Baktık ki böyle olacak iş değil.
O yüzden bundan sonra bir gram kaç kaşık, kaç çay kaşığına işte ne ne denk geliyor işte ben konuşamadığım durumlarda burada hemen yandan destek alıyoruz. Tereyağını, e, unu tereyağında kavuruyorum. O sırada ben de kavruldum sıcaktan. Şu an çok sıcak. Böyle hafif kokusunu salsın diye bekliyorum un. Karartmayacağım ama kokusunu salsın istiyorum. Kardelen, bir gelip baksana canım, Kardelen'i çağırayım da uzman baksın. Şöyle yanıma gel, buradan bak. Efendim Kardelen, tanıştırayım, gastronomi öğrencisi. Bundan sonra kanalımda. Biraz daha yağ koyacağız. Tereyağı mı?
Aynen.
Ne oldu, az mı geldi? Neye baktık acaba, anlatabilir miyiz?
Böyle bunun yayılması lazım. Böyle top halinde değil de.
Hmm. Unun top... <laughs> Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Top top değil de.
Un top top olmayacakmış, biraz yayılacakmış. O yüzden biraz daha tereyağı ekledik. O zaman ne diyeceğiz? Bir yemek kaşığı artı bir buçuk yemek kaşığı falan.
Yani evet.
İşte toplanmayacak kadar tereyağı.
Bak bu nasıl, iyi mi?
Biraz bırakalım. Bakalım ne olacak.
Bırakalım bakalım ne olacak.
Karıştırmayalım.
Sütümüzü azar azar ekleyeceğim. Çırpa çırpa ekleyeceğim.
Acele etmeden ekle, dökülüyor çünkü.
Acele etmiyorum da elim yanıyor da o yüzden.
Biliyorum biliyorum da şey süt dökülüyor ya, ondan diyorum.
Şimdi bir iyice çırpayım.
Aynen.
Bu daha süt alır Kardelen. Buna daha süt lazım.
Bu olanı bir şey yapalım. Yedirelim alalım.
Bir yedirelim bakalım. Aa, çok zor. Kaynanamın yanında yemek yapıyormuş gibi hissediyorum. Vallahi kendimi yani şu an. Yorumlar morumlar.
Evet, şimdi biz göz kararıyla yaptık birazcık un, yağ ve süt oranlarını ama doğru ölçüleri videonun sonunda bulabilirsiniz. Siz de yine kıvama bakarak da bu arada şöyle göstereyim size. Hafif akışkan ama kıvamlı bir kıvam. Neyse bunun tanımı artık. Kremamsı bir kıvam. Daha koyu bir kıvam. Bilmiyorum. Kıvam. Kıvamlı bir. Ne kıvamı ki bu? Boza.
Koyu kıvam.
Koyu kıvamlı. Koyu kıvamlı bir sos elde edeceksiniz. İçerisine bir de muskat rendesi ekleyeceğim. Şöyle bir parça muskatı rendeleyeceğim içerisine ve çok güzel bir aroma ve koku verecek muskat. Bir de çok az tuz yine ekleyelim. Yemeğinizi, yemeğinizi ne kadar tuzlu yapacağınıza göre tabii ki değişir. Yani yemeğin içerisine koyduğunuz tuza göre de unutmayın. Beşamelinize sos koyarsanız, şey tuz koyarsanız tuzluluk oranı fazla kaçmasın. İyice karıştırıyorum. Bu arada eğer ki içerisinde topak topak olduysa unlar, küçük küçük topak halinde görebiliyorsanız unu bir el blenderından geçirirseniz kıvamı pürüzsüz olacaktır. Şimdi bir de birazdan kullanacağız biz ama siz de eğer ki kullanmak için biraz vaktiniz varsa üzerini bir streç filmle kapatın. Neden? Çünkü üzerinde o hani sütün kaymağı gibi bir kaymak olsun istemiyoruz. Bir katman oluşsun istemiyoruz. O yüzden havasını da alıyoruz içindeki. Oradan sufle geliyor bana. <laughs> Tamamdır Kardelen. Beşamel sosumuz hazır. Yemeklerinizde, çorbalarınızda afiyetle kullanabilirsiniz. Eğer bu videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin, yorum yazın ve paylaşın, paylaş, paylaş butonuna basın.